Evet, merhaba arkadaşlar. E, dersimize devam edelim. on birinci sınıf mesleki Arapçadayız. üçüncü ders, üçüncü ünitedeyiz. üçüncü ünitenin üçüncü dersindeyiz. Envaül hadisi bi, e, itibaril kabul. Kabul açısından, kabul etmek açısından hadislerin çeşitleri. İlk alıştırmamızla başlıyoruz.
التسجيل الرابع والخمسون. استمع إلى الكلمات ثم ضع دائرة حول الكلمة التي تسمعها. ألف. المكذوب.
Mekzup yalanlanmış demek.
باء. المقبول.
Makbul kabul edilmiş.
تاء. الشاذ.
Eşşazü tuhaf demek. <clears throat>
ثاء. المعل.
El muallü de hasta edilmiş demek. Hemen alttaki kavramlara bakalım.
باء. اعتبار القبول والرد.
Ha, pardon, yarım kalmış. Şöyle yapalım.
التسجيل السادس والخمسون. استمع إلى التراكيب ثم اختر الكلمة المناسبة مما بين القوسين وانطق العبارة. ألف. حكم المحدثين.
Evet, şuraya hükmül gelecek. Hükmül muhaddisin, muhaddislerin yani hadis e, ilmiyle uğraşan kişilerin hükümleri.
باء. اعتبار القبول والرد.
B'ye geldiğimde itibari açısından demek. El kabulü ve reddi, red ve kabul açısından.
تاء. الحديث الصحيح.
T, el hadisü sahih, sahih hadis yani doğru hadis demek.
ثاء. الحديث الحسن.
El hadisü hasen de hasen hadis yani evet, metnimizi başlatıyor.
التسجيل السابع والخمسون. استمع إلى النص الآتي ثم اقرأه.
تنقسم الأحاديث باعتبار القبول والرد إلى الحديث المقبول والحديث المردود.
Evet. Şöyle diyor arkadaşlar. Yengasimu ayrılır, kısımlandırır. El hadisu hadis bi itibari kabul ve reddi. Red ve kabul açısından hadis e, kısımlandırılır. Yani ayrılır. Ne olarak ayrılıyor? Hemen bakalım. İla el hadisül makbul, makbul hadis yani kabul edilmiş hadis. Vel hadisü merdut, reddedilmiş hadis. Yani merdut hadis. Biz bunlar arkadaşlar zaten hadis e, dersinde de merdut hadis ve makbul hadis olarak isimlerini bu şekilde andığımız için bundan sonra öyle kullanacağız. Yani kabul edilmiş hadis, reddedilmiş hadis şeklinde değil, merdut hadis ve makbul hadis diye isimlendireceğiz. Ne dedik? Hadis kabul ve red açısından ikiye ayrılır. E, kabul ve red açısından e, makbul hadis ve merdut hadis olarak ayrılır şeklinde tercüme yaptık.
فالمقبول يجب العمل والاستدلال به، والمردود لا يجوز العمل ولا الاستدلال به.
Şimdi bakalım. El makbulü makbul yani makbul hadisi kastediyor. Yecibu ameli, yecibu gerektirir. El ameli amel etmeyi vel istidlali bihi ve çıkarım yapmayı gerektirir. Yani siz kabul ettiğiniz hadiste amel etmek zorundasınız ve ondan e, günümüz e, günümüzde de veya herhangi bir probleminizde çıkarım yapabiliyorsunuz. Yani bir e, dini ne olarak kullanabiliyorsunuz? Kaynak olarak kullanabiliyorsunuz makbul hadisi. Fakat el merdudu merdut la yecuzu gerektirmez. El ameli ameli vel istidlali bihi e, amel ve çıkarım yaratmayı ne yapmaz? Gerektirmez diyoruz. Devam ediyorum.
ومن الحديث المقبول الحديث الصحيح والحديث الحسن والحديث المتواتر.
Evet. E, ve minel hadisil makbulü kabul edilen yani makbul hadislerdendir. El hadisü sahih, sahih hadis, el hadisül hasen, hasen hadis, el hadisül mütevatir ve mütevatir hadis. Bunlar arkadaşlar kabul edilen hadis türlerine giriyor. Aralarında e, ufak farklılıklar var. Hepsi fakat ana başlık olarak kabul edilen yani makbul hadislere giriyor.
ومن الحديث المردود الحديث الضعيف والحديث الموضوع.
Evet. Ve minel hadisil merdut, merdut hadislerdendir. El hadisü zayıf, zayıf hadis, vel, e, vel hadisil mevzu ve mevzu hadis. Bunların hepsinin isimlerini bu şekilde kullanıldığı gibi bilmek gerekiyor. Yani tercüme etmeye gerek yok. Özel isim gibi düşünebilirsiniz. Mütevatir hadis, hasen hadis, sahih hadis, zayıf hadis ve mevzu hadis şeklinde. İkinci alıştırmamıza bakalım. Za ünvanen linnâsi metne bir başlık koy demiş. Ben şu ilk cümleyi almayı tercih ettim. Gayet açıklayıcı aslında. Kabul ve red açısından hadis çeşitleri.
Diğerine baktığımız zaman ma el ehadisü leti yecibu el ameli vel istidlal bih. Çıkarım ve amel yaptırmayı gerektiren hadis nedir? Nedir? El hadisi makbul, makbul hadistir. Hat, e, mesela örnek ver diyor. Lil hadisin e, merdut. Merdut hadise bir örnek ver diyor. El hadisu zayıf, zayıf hadis şeklinde yaptım. Şimdi buraya geldiğimde sahih düzelt el hatayı hatayı fil kelimetil elleti vuziha e, tahteha hattan altına çizgi konulan kelimedeki hatayı düzelt diyor. Bakalım. İlmül hadis, hadis ilmi e, yürek e, yürekkizu ala diraseti el ayetil Kur'aniye. Kur'an ayetlerinin zikredildiği ve işlendiği ilim midir? Hayır. El hadisü nebevi, peygamber hadislerin, dolayısıyla şu kısım yerine el hadisü nebevi gelmeli. Buraya geldiğinde yengasimül el, el ehadisi, hadisler ayrılır. Bir itibari el ittisal, ittisal ulaşma yönleri, ulaşım, ulaşım açısından, bize e, ulaşmaları açısından diyor. Kabul ve red diye. Böyle olmayacak. Kabul ve redleri açısından makbul ve merdut hadis olarak ayrılıyordu. Dolayısıyla el ittisal kelimesi yerine el makbul ve reddü kelimesi gelme, e, kelimeleri gelmesi gerekiyor. E, el hadisü el hadisü sahih, sahih hadis hüve minel ehadisi leti la yecuze el amel vel istidlal bihi. Biha kendisiyle diyor amel olunan veya e, çıkarım yapılamayan hadistir. Sahih hadis diyor. Yanlış ne olacak? El hadisül merdut. Merdut hadisler olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar gelelim dil bilgisine. Burada isim cümlesiyle devam ediyoruz. İlk, ikinci ünitede isim cümlesine giriş yapmıştık. Orayı dinlediniz. Buradasınız şu an. Şimdi isim cümlesinin burada bir özelliğinden bahsedeceğiz. O da şu. İsim cümlesinin her iki öğesi, hangi öğeleri vardı? Müpteda vardı, haber vardı. Müpteda cümlenin öznesiydi. Haber de cümlenin nesne, e, yüklemiydi. Hem bu müpteda hem de haberin ne gelmesi gerekiyormuş? Merfu gelmesi gerekiyormuş. İşte bu ünite bunu işliyor arkadaşlar. Yani e, isim cümlesinin öğelerinin merfu gelmesi olayı. İlk e, bir önceki ünitede anlatmıştım zaten, biraz bahsetmiştim. Merfuluk ne demek? Biz kelimelerin sonlarındaki harekelerine veya aldıkları şu harflere göre biz kelimeleri Arapçada merfu, mansup ve mecrur olarak e, sınıflandırıyoruz ve bunları da belli bir takım dil bilgisi kuralları çerçevesinde bazen merfu gelmesi gerekir, bazen mansup, bazen mecrur gelir şeklinde e, bir kurallar çerçevesinde e, bir kurallara bağlıyoruz yani bunları. Mesela merfu gelmesi gereken kurallardan bir tanesi, bir kelimenin merfu şunlardan birini alarak gelmesi gereken kurallardan bir tanesi de isim cümlesidir. Mesela isim cümlesinin öğelerine mutlaka ne gelmesi gerekiyor? Merfu gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla benim bu kelimenin ikilde, tekilde, ikilde ve çoğulda nasıl merfu gelmesi gerektiğine dair kuralım şu çerçeve içerisinde var. Diyelim ki kelimemiz tekil. O zaman her ikisinin de son harekesi ne olacak? Hem müptedanın hem haberin, yani isim cümlesinin öznesinin ve yükleminin, yükleminin son harekesi ötre olacak. Eğer bunlar ikil gelmesi gerekiyorsa her ikisinin de sonunda elif nun olacak. Çünkü ikil yapabilen harflerim hem ye nun da ikil yapabiliyordu hem elif nun da. Bana ne lazım? Merfu olan lazım. Yani elif nun olan lazım. Dolayısıyla her ikisi de merfu yapıyorum. Elif nunla ikili yapıyorum.
Çoğul yapacaksam eğer her ikisini eğer müzekkerlerse bunlar vavnunla çoğul yapıyorum. Eğer müenneslerse elif ve t ile çoğul yapıyorum. Şimdi dilerseniz şu örnekleri beraber bakalım. Şu kırmızıyı alayım. Evet. Mesela diyeceğim ki öğrenci çalışkandır ve bu bir kelime olsun. Yani bir öğrenci olsun bir kelime derken. Et-talibu. Tekilse sonu ne yapmam lazım? Merfu olması gerektiği için. Merfu gelmesi gerektiği için sonlarının ne olması gerekiyor arkadaşlar? Ötrü olması gerekiyor. Şimdi bu kelime böyle kuruluyor. İsim cümlesi. Size denilen, size denildi ki öğrenci çalışkanlığı cümlesini Arapçaya çevirin. Neyle başlamanız lazım? Şimdi burada cümleye isimle başladığına göre bu bir isim cümlesidir. Sizin de isimle başlamanız lazım ve özneyle başlamanız lazım. Öznemiz öğrenci. Dolayısıyla öğrenciyle başlıyorum. Öğrenciyi yazarken ilk, ilk bir önceki üniteden hatırlayın. Marife gelmesi gerektiği için elif lamla başlıyordum. Et-talibu. Sonundaki ötrenin sebebi de bunun merfu olması gerekiyordu. Çünkü isim cümlesinde hem müpteda hem haber merfuydu. Tekillerde merfuluk nasıl oluyormuş? Sonunu ötre yap diyor. Evet. Et-talibu yaptım. Müçtehit kelimesine baktığım zaman cümlenin haberi. Haberin özelliği neydi? Haberin elif lamsız gelmesiydi. Yani nekra olarak gelmesi. Sonun tenvinli gelmesiydi. Bir hareke ister tenvin alsın ister tek başına olsun aynıdır arkadaşlar. Bir anlam olarak bir farkı yok. Müçtehidün kelimesine geldiğim zaman bu kelime tekil. Tekillerde yine haberin merfu olması gerekiyordu. Tekillerde merfuluk nasıl ötre gelmesi gerekiyor deyip ötre getiriyorum. Şimdi ama diyeceğim ki mesela ben bu kelimeyi diyeyim ki iki öğrenci çalışkandı diyeceğim. Onu nasıl yaparım? Şöyle diyelim. Öğrenciyi ikiye çıkaralım. Öğrenciyi ikiye çıkarmanın yolu nedir arkadaşlar? Ya öğrencinin sonuna siz elif nun eklersiniz ya da y nun eklersiniz. Yani talibani de iki öğrencidir. Talibeyni de iki öğrencidir. Bana ne lazım? Merfu olan lazım. Neden? Çünkü isim cümlesinde özne yani müptedam ne olur? Merfu olur. Dolayısıyla et-talibani kelimesinin sonuna ben ne yapıyorum? Elif nun getirerek onu ikili yapıyorum. Peki devam edelim. Aynı şey. Sizin öznenize isim cümlesinde ne oluyorsa haberinize de o olur arkadaşlar. Baktınız müptedanız yani özneniz ikiye çıkmış. O zaman haberinizde ne yapmanız lazım? İkiye çıkarmanız lazım. Ve gördüğünüz gibi müçtehidan şeklinde oldu. Tamam mı arkadaşlar? Olay bu. Diğerleri de aynı şey. Çoğul yapmak istiyorsanız bu şekilde yapıyorsunuz. Biz bir de şey yapalım. Müennes yapalım. Yani kız öğrenci çalışkandır yapalım. Onu nasıl yapacağız? Önce kız öğrenciyi sonuna yuvarlak diye getirerek müennes yaptım. Kız öğrenci tekil. Dolayısıyla sonunun harekesi ne olacak? Ötre. Çünkü neydi? İsim cümlesi müpteda ne olurdu? Merfu olurdu. Tekillerde merfu oldukta sonundaki neyden belli olacaktı? Harekeden, o da ötre olması gerekiyordu. Müçtehit kelimesini de aynı mantıkla ne gelmesi gerekiyor sonra? Müçtehidetün gelmesi gerekiyor. Bunda çoğul yapalım. Çoğul müennesler yapalım. Çoğul müennes şu vav'nun çoğul müzekker. E, elif T de çoğul müennes arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağım?
Şimdi burada yuvarlak T gidiyor arkadaşlar. Çoğul yapma kurallarından. Onu da e, benim kanalıma ekledim. Oraya bakarsınız. Et-taliba tü şeklinde gelmesi gerekiyor. Açık T'yi ekledim. Şimdi açık T'yi eklerken T mi yapacağım harekesini, tü mü yapacağım? Merfu olması gerektiği için haberi tü yapacağım. Dolayısıyla harekeyi yerleştirdim. Aynı şey diğerine de olacak. Dolayısıyla ne oldu? Müşteyi da tün oldu. Bu şekilde de dediğim gibi haberi nasıl kullanıyorsanız, yani müptedayı nasıl değiştiriyorsanız, müzekker mi, müennes mi, ikil mi, tekil mi, çoğul mu, müptedayı nasıl ayarlıyorsanız onun haberini de ayarlamanız lazım. Yani ona göre uydurmanız lazım. Bunu yaparken de e, dikkat etmemiz gereken şey de şu. Size verdiğim şu merfu çizgisini mutlaka unutmayın. E, haberin e, ve müptedanın merfu olması gerektiği için şunları kullanarak tekil, ikil, çoğul hallerini bu şekilde yazıyorum. Kitabımız bize tam olarak burayı şurada gördüğünüz kısımda bunu anlatmış. Alameti ref deniyor. Ref de şu arkadaşlar. E, merfu kelimesi raf, e, raflanmış kelime demek. Raf, e, raflaştırılmış kelime demek. Yani bunun mesela e, raf alameti ötre. Tekillerde raf alameti ötredir mesela. İkillerde raf alameti eliftir. Çoğullarda raf alameti müzekkerler için vav'dır. Müennesler için sonundaki gene ötredir mesela. Hani raf kelimesi de şu yaptığımız işlemi aslında raflıyoruz kelimeyi. Rafladığımız kelimeyi de merfu kelime diyoruz yani kısaca. Şimdi alamet raf el müpteda ve haber. Haberin ve müptedanın merfulaştırılması yani raf alametleri neymiş? Et damme. Damme de arkadaşlar ötre kelimesinin Arapçasıdır. Ötrenin Arapçası neymiş? Damme. Damme. Et damme kemafil misal örnekteki gibi dammedir. Mesela tekillerde neymiş? El ümmü, anne, rahimetün, merhametlidir. Tekil olduğu için sonlarında bakın ne oldu? Ötre oldu. Devam ediyorum. B'ye geldim. Ev veya el elifi fil müstesna. E, kemafil misal. Örnekteki gibi diyor. Eliftir diyor. Burada da neydi? Bakın elif nun alıyordu. Nunlar ortak olduğu için nunları işaret olarak saymıyorum ama nunları getiriyorum. Unutmayın bunu. Ama bunun raf işareti olarak elif diyorum. Yani raf alameti olarak. Et talibani nacihani. Ne yaptım sonuçta? Ben bunu ikili yaparken elif nunu kullandım. Neden? Çünkü isim cümlesi müpteda elif nun alarak ikili yapılması gerekiyordu. Ev el vavu fil cemi müzekker salim kema fil misal. Diyor ki müzekkerlerde vav'dır diyor. Mesela el muallimün muhibbu littullab. Öğrenciler tarafından öğretmen sevilir. El muallimun kelimesini çoğul yaparken de vav'nunu kullandım. Çünkü neden? Çoğul müzekkerlerde e, merfuluk vav'nun alınarak oluyordu. Bana da merfu hali lazım. Dolayısıyla vav'nunu getiriyorum. Şimdi örneklerimizi inceleyip geçelim arkadaşlar. İlkine bakalım. El hakimü adilun. Hakim adildir. Şimdi hakim kelimesi müpteda, adil kelimesi de müpteda, e, haberimiz. Her ikisine baktığımız zaman müzekker ve tekil olduğunu görüyorsunuz. Bunları okurken de sonlarını ne okuyacağım? Merfu olmalı gerektiği için el hakimü adilün ötürü olarak okumam gerekiyor. El ümmü rahimetün. Burada da aynı mantık, sadece ikisi müennes. Et talibani nacihane.
Öğren, iki öğrenci başarılıdır. Yine gördüğünüz gibi müpteda ve haber elif nun alarak ikil olmuş. Et talibetani, nacihetani. Burası da iki kız öğrenci başarılıdır. Burada kız öğrenciler tani, tani şeklinde bitiyor. Gördüğünüz gibi talibetü kelimesinin sonuna ne ekledik? Elif nun ekledik. Her ikisinde de e, müpteda ve haberin merfu gelmesi gerektiği için. El muallimun muhibbun littullab. Öğretmen sevilendir diyor. Burası öğrencileri için, öğrencileri tarafından diye tercüme yapabiliriz. Sonuçta öğretmen müzekker çoğul. Müzekker çoğul merfulukta vavnun alarak oluyordu. Dolayısıyla el muallimun şeklinde çoğul oldu. Et talibatü diye okuyacağım. Neden? Çünkü müennes çoğullarda e, hepsinde açık, elif açık T'ye geliyor. Müennes çoğul yaparken burada harf ayrımı var ama e, müennes çoğullarda ortak. Burada harekeye bakacağım. Eğer t, tü diye okursam merfu yapmış olacağım. Dolayısıyla bunları et talibatü, müştehidatü şeklinde okumam gerekiyor. Şunları da yapalım. El hakime adülün söylemiştik zaten, geçiyorum. El muallimetü e, gadiretün, bayan öğretmen e, kadirdir yani güç sahibidir. Burada baktığımız zaman da yine müennes müennes olduğunu görüyoruz. Okurken de tü diye okuyorum. Merfu olmalı gerektiği için. El veziran, haziran, iki vezir geliyor veya hazır durumdadır şeklinde tercüme de yapabiliriz. Burada yine elif nun alarak merfu olmuşlar, ikili olmuşlar. El fetatan, saideten, iki genç kız mutludur. El müminun, müminler sadigun, dürüsttürler. Et talibat, kız öğrenciler, nacihat, et talibatü, nacihatün şeklinde hareketleri de belli edelim. Kız öğrenciler başarılıdırlar şeklinde tercüme yapıyorum. Şimdi ne demiş arkadaşlar bakalım. İkra en nassü, metni oku, sümmeza, hatten tahtel müpteda, müptedanın altına bir çizgi ve hatten tahtel haber, haberin altına iki çizgi koy. Bakalım. Şimdi virgüle kadar bir cümle aslında. El Kur'an-ı Kerim Kitabullah. Kur'an-ı Kerim müpteda, Kitabullah haber. Çünkü Kur'an-ı Kerim bir tamlama arkadaşlar. Bir sıfat tamlaması. Hani yüce kitap şeklinde yapıyoruz tercüme yaparken. İşte bu e, kısmı ayıramıyoruz. Tamlamaların her ikisini birlikte almamız gerekiyor. Dolayısıyla burası cümlenin müptedası. Şimdi Kur'an-ı Kerim ne olmasını haber veriyor? Allah'ın kitabı olmasını haber veriyor. Burası da bir isim tamlaması oluşturmuş. Dolayısıyla bunu da birlikte almak gerekiyor. Kitabullah kısmı da cümlenin haberi oluyor. Tamam mı? E, vel ayatü, ayetler Mekkiyün, Mekkiyetün, Mekkidir ve medeniyetün ve medenidir. Ayetler Mekkidir ve medenidir. Şimdi ayetlerden bahsediyor. Dolayısıyla müptedamız bu. Ne olmasından bahsediyor ayetleri? Mekki ve medeni olmasından bahsediyor. Bunları da birlikte alıyor. Çünkü buradaki V de e, bağlaç olan V. Hani iki eşdeğer kelimeyi birbirine bağlayan, yani Mekki ve medeni aynı e, maksatla kullanılmış iki kelime. Dolayısıyla ikisini birlikte almak gerekiyor. Yani ayetlerin her ikisinden olduğundan haber verdiği için ikisini birlikte alıyorum. Bu da haber oluyor. El hadisu hadis kavlül nebiyyi e, ev fiilihi.
Hadisin ne olduğundan bahsediyor? Peygamberin sözü veya fiili olmasından bahsediyor. Dolayısıyla hadis müpteda, diğer kısım haber olacak. El isnan e, ikisi masdaran li teşri, e, teşri'i şeriatın iki kaynağıdır diyor. Ne? Bu ikisi diye tercüme yapabiliriz. Yani ikisi. İkisinden kasıt ne? Fiili ve kavli hadis, yani şey pardon Kur'an ve hadis ikisi müpteda. Bu ikisi neyden bahsediyor? E, neyinden bahsediyor bize? Şeriatın iki kaynağı olmasından, burası da haber. Vel Müslümü Müslümanlar müminun bihima e, onlara inananlardır diyor. Müslümanlar nedir? O ikisine inananlardır. Burası haber, burası da müpteda olacak. Şimdi gelelim arkadaşlar. Ee, bizden ne istiyor? Ee, cümle vermiş. Müptedasını bulacağız. Haberini bulacağız. Bir de mütabakatel adet, adet yani tekil mi ikil mi çoğul mu olduğunu bulacağız. Tekilin Arapçası ifrattır. İkilin Arapçası tesniye. Çoğulun Arapçası cemidir. Tamam mı? Şimdi beraber bakalım. Cümlemize bakalım. Bize örne- örnek verdi. El hakku beyin, e, hak yani gerçek açıklanmıştır, açıktır ya da. Buraya baktığımızda neyden bahsediyor? Gerçekten, haktan. Dolayısıyla bu müpteda, beyin kelimesi haber. Şimdi ikisine birlikte baktığınızda bu çoğul eklerinden ve ikil harflerinden birini almadıysa zaten tekildir. Almamış. Dolayısıyla ifrat yani tekil durumda bulunuyor. Peki müzekker mi? Evet. Sonunda yuvarlak T yok. Dolayısıyla müzekker. El ilmi nurun kelimesine bakalım. İlim kelimesi müpteda, nur kelimesi e, yine haber. Yukarıdaki açıklamaların aynısı arkadaşlar. İfrat ve e, yani tekil olacak. Bir de ne olacak? Müzekker olacak. Es-seyyaratan cedidatan kelimesi sonunda ne görüyoruz? Elif nun görüyoruz. Demek ki ne olacak? Tesniye bir. İkincisi es-seyyaretü kelimesi müennestir. Müennes e, kelime sonuna elif nun almış. Bir de böyle genellikle tani diye bir tane ekler genelde müennes oluyor. Aklınızda olsun. Çünkü o yuvarlak T'yi ekliyoruz ya elif nun'a. Dolayısıyla okuyuşta da tani diye bitiriyoruz. Seyyaratü, seyyaratani şeklinde. Dolayısıyla müennes. E, haberimiz es-seyyaratani, e, müptedamız. Haberimize cedidetani olacak. Üçüncü cümleye geldiğimizde arkadaşlar bir istisna vardı, hatırlayalım. En-nucum kesiratün kelimesinde e, nucum kelimesi yıldızlar demek. Yani akılsız bir varlığın çoğulu. Biz Arapçada şöyle bir kural vardır artık, istisna bir kuraldır. O da şu: akılsız varlıkların çoğulları müennes tekil kabul edilir. Yani en-nucum kelimesi müennes ve tekilmiş gibi hareket edeceğim. Dolayısıyla onun haberini kesiratü şeklinde müennes tekil getireceğim. Ve yazarken de bunu değerlendirirken de bu kelime müzekker bir çoğul olmasına rağmen bu akılsız bir varlığın çoğulu olduğu için müennes ve tekil yazacağım. Es-siyasiyun kelimesi siyasiler, bariun kelimesi de e, onun haberi. Siyasiyun kelimesi müpteda, bariun kelimesi haber. Burada vavnun alarak çoğul olduğu için ne yapıyorum arkadaşlar? Cemi yazıyorum ve müzekker yazıyorum.
E çünkü vav'nun müzekker çoğula geliyordu, hatırlayalım. El cibalü aliyetün kelimesine baktığımız zaman dağlar yüksekti. Dağlar akılsız bir varlığın çoğulu. Dolayısıyla müennes tekil olarak kabul ediyorum. Tekil yazıyorum, müennes yazıyorum. Haberini ve müptedasını bu şekilde ayırıyorum. Şimdi gelelim e, buraya. Burada metni okumamızı istiyor ve boşlukları doldurmamızı istiyor. Şu boşluklar yukarıdaki metnin aynısı arkadaşlar. Ben maviyle çizdiğim yerleri görebilirsiniz. Şimdi beraber metni tercüme yapalım. El ilmi nurun, ilim nurdur. Vel cehlü zalemin, cehalet karanlıktır. Ve hüma mütezzattan, bu ikisi birbirine zıttır diyor. Fel ilmi miftahun, fe ilim miftahun anahtarıdır. Küllü tekaddüm, tekaddüm her türlü ilerlemenin ya da tüm ilerlemelerin anahtarıdır ilim. Vel cehlü cehalet ayikun engeldir. Emame küllü e, tatavvera tetavver, tetavver tüm e, gelişimin önünde engeldir cehalet. E, Velihaza e, hassena bu ikisi teşvik eder. El Kur'ani Kur'an ala telebil mezidi minhi onları arttırmayı Kur'an e, bu ikisi için teşvik eder diyor. O da şuradaki Taha suresi yüz on dördüncü ayette geçiyor. Kul de Rabbi Rabbim zidni arttır ilmen ilmeme. Burada gördüğünüz kelimeler arkadaşlar boşluklar yukarıdakilerin aynısı şekilde boşluk vererek vermiş. Onu da yapabilirsiniz rahatlıkla. Buraya geldiğimde müfret neydi? Tekil. Müsenna neydi? İkil. Cemi neydi? Çoğul. Ne yapıyor? Te, e, tekil verdiği cümleleri e, müsennaya ve cemiye çevirmemi istiyor. Burada dikkat etmem gereken şey neydi? İkil gelecekse sonuna elif nun getiriyorum. Çoğul ve müennes, çoğul ve müzekker gelecekse vav nun getiriyorum. Çoğul ve müennes gelecekse elif ve t getiriyordum. Bakalım. E, El verdetü gül cemiletün güzeldir. Bu bir isim cümlesi. İsim cümlesini e, ikil yaparken her ikisini de ikil yapmam gerekiyordu hatırlayın. Uyması gerektiği için. El verdetan iki gül cemilatan güzeldir şeklinde yapıyorum. İkil yaparken ne yapacağım? E, müzekker müennesi bakılmaksızın elif nun yaparak ikil yapıyorum. Çoğula geldiğimde el vurud kelimesi güller. Burada dikkat etmem gereken şey şu arkadaşlar. Akılsız varlıkların çoğulları müennes tekil kabul edildiği için sanki bu müennes tekilmiş gibi, yani şuradaki ile aynıymış gibi muamele yapıyorum. Akılsız varlığın çoğulu olduğu için. Dolayısıyla cemiletün kelimesini aynen yazıyorum. Yani tekil müennes bırakıyorum. Evet, B'ye baktığımda el alemi merfu bayrak yücedir kelimesini görüyoruz. E, bunu e, ikil yaparken dediğim gibi müzekker müenneste hiçbir istisna yoktu ikillerde. Hepsinin sonuna elif nun getirerek ikil yapıyorduk. Dolayısıyla el aleman merfuan iki bayrak yücedir şeklinde yapıyorum. Fakat çoğula geldiğimde el alem ne oldu? Bayraklar oldu. Ne demiştik? Yukarıdaki kuralın aynısı. Akılsız bir varlığın çoğulu müennes tekil kabul edilir. Dolayısıyla bunu siz çoğul yapmıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Merfu'a tekil yapıyorsunuz. Bir de sonunu ne yapıyorsunuz? E, yuvarlakta getirerek müennes yapıyorsunuz. Dolayısıyla merfuatü müennes tekil e, yapmış oluyorsunuz. Dediğim gibi akılsız varlıklar müennes tekil kabul ediliyor. Alem bayraklar akılsız bir varlığın çoğulu. Dolayısıyla sanki burada akıl, tekil ve müennes bir kelime varmış gibi o e, bu kelimeden sonraki haberi tekil müennes olarak yazıyorum. Onun yolu da sonra yuvarlak diye getirmektir.
Tekilinin sonuna yuvarlak T getirmektir. Burada zaten tekil ve müennesti, o yüzden direkt yazdım. Burada tekil de ama müzekkerdi. Dolayısıyla onu bir de tekil yazdım. Evet, ama sonuna bir de yuvarlak T getirerek müennes yaptım. T'ye geldiğimde el müslüm, Müslüman, sadık, e, dürüsttür. İkili yapacağım. El Müslüman sadıkan şeklinde yapıyorum. Çoğul yapacağım. El Müslüman sadıkun. Bunda hiçbir espri yok. Direkt hepsine vavnun getirerek, elifnun getirerek ikil ve çoğul yapıyoruz. Baktığımızda el fetatü genç kız müştehidetün çalışkandır. El fetaten müştehideten iki genç kız çalışkandır. El fetayat müştehidat, müştehidat genç kızlar çalışkandır. Ne yaptım? E, çoğullar için sonlarına elif t getirdim. Sonlarına da ötre okuyorum. El fetayatü müştehidatün şeklinde. Şimdi son alıştırmamıza gelelim arkadaşlar. Boşluk doldurma var. El eşcarü ağaçlar cemiletün güzeldir. Neden müennes oldu burası? Çünkü ağaçlar kelimesi akılsız bir varlığın çoğulu. O yüzden müennes tekilmiş gibi kabul edilip müennes tekil yapıyorum haberini. Es-seyyâretü seriatün araba hızlıdır. El laiban rakizan iki e, oyuncu koşuyor. Koşandır aslında burası ama biz şimdiki zaman gibi tercümede yapabiliyoruz bunu. Dolayısıyla iki oyuncu koşandır ya da iki oyuncu koşuyor şeklinde tercüme yapabiliriz. El bintü zahike e, işte küçük kız gülüyor şeklinde yapabiliriz. Evet, bu derste bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.